Müsaadenizle tekrardan başlayalım. Önceki ders ne yaptık? Şöyle bir 30 saniye hatırlayalım. Biraz karmaşık gibi göründü ama Türkçe düşünüp kuracağımız İngilizce cümlelerin ya da İngilizce yazılmış var olan halihazırdaki cümleleri Türkçe'ye çevirirken şu öge dizilimini benim gözetmem gerekiyordu. Öge dizilimini daha çok şu ögeleri oluşturan kelime türü aslında daha çok isimdi. İkinci öge olan fiil haricinde isim her yerde bulunabiliyordu. Özneden önce gelen, pardon, fiilden önce gelen ögeye ben özne diyordum. Fiilden sonra gelen ögeye ben nesne diyordum. En çok buralarda bulunuyordu. Buralarda tek başına rahatlıkla bulunabiliyordu ama yer ya da zaman ifadesiyle kullanacaksanız siz bir ismi edatlarla tamlama yapmanız gerekiyordu. Edat dedik dersi kapatırken sonsuza kadar ögeyi uzatmaya yarıyor. Kadın, bankadaki kadın, bankadaki benim gördüğüm kadın, bankadaki benim gördüğüm sonrasında bayılan kadın diye kadını sonsuza kadar niteleyebilirsiniz. Bunların hepsini edatlarla ya da cümle girecekseniz relative clause, noun clause konuları bunları az çok kulağınıza çalınmıştır. Üst düzey İngilizce'de başa bela konular gibi görünür. İşte bunlar ögeyi parlatmaya, daha fazla detay vermeye falan yarar. Baş harflerini boyadık, formülize edebilirsiniz. Şu anda onu yazabiliriz. Şöyle kodlayabilirsiniz. Yani swapped olarak hocamızın da dediği gibi baş harfleridir. Swapped ifadesi S ve OPT diyeyim ben buna. S ve olmazsa olmaz iki ögedir. Bunlarla cümle kurarsınız İngilizce'de. Ya da Türkçesi özne fiil NYZ'dir. NYZ, Niyazi ismini çağrıştırıyor mesela. Özne fiil Niyazi. Özne fiil NYZ yani nesne yer zaman. İstediğini aklında tutabilirsin. Problem yok. Örneklerini verdik. Kısacası şöyle olduğundan bahsettik. Pekala. Kelime türüdür isim. Treat ne demek? Tedavi etmek. Medicate, ilaçla tedavi etmek. Heal, iyileştirmek. Bu kelimenin üçü sağlık konseptindedir. Sağlıktan girecek olanın kesinlikle bunları ezberlemesi gerekir. Bunun üçünü gördüğümde tedavi etmek olduğunu hatırlayayım. Patient, kişi olarak doktor kimse hasta da onun müşterisidir diye düşün. Hasta kişi demektir. Ill, sick, hasta hissetmek demektir. Sıfattır. Student, öğrencidir. Learner, learn kökünden türemiş öğrencidir. Pupil, bu da öğrencidir ama junior olan ilkokul öğrencisidir. Teach öğretmekse learn öğrenmek demektir.
Protect, <clears throat> korumak. Köpekler korur. Kimi, neyi? Sahibini korur. Owner, sahip kişi demek. Own, have, sahip olmak demekti. Perşembe günü böyle bir tekrar yapacağız. Onu da gösterelim şimdiden. Pekala. İngilizce'de gelecekten bahsederken will kullanıyorsunuz. Will yerine ne kullanabilirsiniz? Am, is, are going to yapısını da kullanabilirsiniz. Buy, satın almak. Purchase, bu da satın almak. İki cümlede de geçen bought ifadeleri bu fiillerin geçmiş halleriydi. Bunları da anlatacağız size. Fiil bölümü ikinci bölüm. Nothing, hiçbir şey demek. Author, yazar demek. Author yazar demekse writer da yazar demek. Şu tekrarı evde yapmanız 5 dakikanızı almaz. Yapılamaz bir şey mi sizce? Ben olsam her gün tekrar etmeye çalışırım. Yapamıyorsam gün aşırı, bir gün var bir gün yok. Ama asla haftada bir kere değil. Frekansı çok düşük olur, unutursunuz. Word dosyasını en baştan geldiğim yere kadar tekrar etmek zorundasın. Haftalık tekrarın böyle olmalı. Word dosyasının ilk satırından geldiğimiz yere kadar haftada bir kere tekrar ettiğinden emin olman lazım. Günlük buradan gideceksin, duşunu al, dinlen, yatmadan al bir bak bugün biz ne işledik. Onunla uyu. Sabah erken saatlerdeki rutinini bilmiyorum ama hayatında buna bir iki saatlik haftanda yer açman lazım. Gününde değil. Haftada bir iki saat. Bizim burada yaptığımız kadar senin de evde bir şeyler yapman lazım. Sadece burada dinleyerek biraz sıkıntı yaşarsın. Yaşadı arkadaşlarımız, dışarıda olanlar, burada olanlar. Ama daha tanıdık geliyor ikinci dinlemede. Daha tanıdık geliyor sen evde tekrar edersen. Daha tanıdık geliyor ön çalışmasını yapıp gelirsen. Pekala. Nothing ile alakalı kelimeyi es geçmişiz. Şunu da belirtmek istiyorum. Nothing eşittir anything. Bunlar ne demek İngilizce'de? Hiçbir şey demek. Peki bağlantılıdır. Something. Something. Ne demek something? Bir şey demek. Bir şey. Bir şeyler demek. Something. Bir belirsizlik var arkadaşlar bu kelimelerde. Belgisiz zamirdir bunlar tür olarak. Nothing, anything, hiçbir şey. Something, bir şey. Bağlantılıdır. Everything, her şey demektir. Nothing eşittir anything. Hiçbir şey. Aklında tut lütfen. Something, bir şey, bir şeyler. Fark etmez. Cümleye göre bir şey ya da cümleye göre bir şeyler diyebilirsin. Cümlede görmem lazım. Bilmiyorum tam anlamını. Everything,